İyi günler. Ben Profesör Doktor Candan Efeoğlu, Dokuz Eylül Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Vekiliyim. Aynı zamanda ağız diş çene cerrahisi uzmanıyım.
Ben Profesör Doktor Hülya Erten, İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısıyım ve Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim.
Bugün neden Dokuz Eylül Diş Hekimliği Fakültesi? Biraz ondan bahsetmek, konuşmak istiyoruz. Ee, akademik açıdan sekiz ayrı okuldan gelmiş öğretim üyesinin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir fakülte. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Nüket Hotar'ın önderliğinde hakikaten farklı ekollerin birleşmesiyle e, buraya gelen öğrencilerin çok faydasına olacak yeni bir ekol oluşturma çabası içerisindeyiz. Herkes kendi alanında son derece yetkin, uzman, yurt içinde ve yurt dışında e, güzel, engin tecrübeleri var. Eğitime meraklıyız. Herkes çok hevesli. Bir an önce okullar açılsın, öğrencilerimiz gelsin istiyoruz. Bulunduğumuz yerde e, tıp fakültesi hastanesi, fizyoterapi, hemşirelik meslek yüksekokulu gibi diğer sağlıkla ilgili birimlerin olduğu bir yer. Dolayısıyla bir sağlık atmosferi, sağlık kampüsü havası içerisindeyiz. Bu da öğrencilerimizin faydalanacağı bir atmosfer oluşturacak. Oldukça yoğun bir akademik temposu vardır diş hekimliğinin. Bizde de farklı olmayacak. Bizde fark, Türkiye'deki ve hatta Avrupa'daki birçok ekolden etkilenmiş, çağdaş ve yüksek teknoloji ürünleri kullanan bir ekol olacağız. Teknolojiye yatırım yapıyoruz. Dijital dönüşüme yatırım yapıyoruz. Bu açıdan bir de bu seneki kontenjanımız altmış artı bir iki değişebilir, altmış iki kadar. Butik bir okul olacağız. Bunun da avantajı daha birebir eğitim imkanı olacak. Daha iyi eğitilecek ilk gelen öğrencilerimiz özellikle. Bundan faydalanmanızı öneririm. Birlikte çok iyi zamanlar geçireceğimize inanıyorum. Yetkin diş hekimleri olarak buradan mezun olurken sizi görebiliyorum.
Hocam, ben de diş hekimliğinin bu yoğun eğitimi sırasında daha başka neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öğrencilik hayatı, özellikle üniversite hayatı insanın e, Unutamayacağı anılarla dolu olmasını isterim ben her zaman için, bütün öğrencilerimiz için. Ve yoğun çalışma temposu içerisinde bir sonraki haftaya daha enerjik, daha mutlu, daha motive olmuş olarak başlayabilmek için ve mesleğinizde başarılı olabilmek için en önemli olaylardan bir tanesinin sosyal, kültürel ve sportif bir alanda bir hobinizin olmasının gerektiğini düşünüyorum. Başarıya giden yolda bu benim için olmazsa olmaz bir e, durumdur. Bu nedenle e, bizim üniversitemizde sağlık, kültür, spor faaliyetleri yoğun bir şekilde yapılabiliyor. Bununla ilgili bir sürü yerde değişik olanaklarımız var. Yani işte dağcılıktan, denizcilik e, faaliyetlerinden, tiyatro, müzik, e, sosyal sorumluluk projelerine kadar bir sürü alanda çalışmalar yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra ben de e, sizlere kendi fakültemizde öğrenci toplulukları kurarak, istediğiniz türde öğrenci toplulukları kurarak istediğiniz faaliyetlerde bulunabilme sözünü veriyorum. Özellikle de her ay akademik bir takım, bilimsel bir takım aktivitelerin yanı sıra sosyal, kültürel ve sportif alanlarda da sizlerin istekleri doğrultusunda güzel aktiviteler yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Yani bizim düşünce tarzımız başarıya giden yolda kişilerin kendi motivasyonlarının ve enerjilerinin e, yükseltilmesini sağlayacak özel kendilerine ait hobilerinin olması yönünde.
Böylesine yoğun bir sınav temposundan sonra e, dengeli bir şekilde hem çalışarak hem eğlenerek, e, hobilerinize vakit ayırarak veya yeni hobiler keşfederek birlikte hoşça vakit geçirebileceğinizi, yeni arkadaşlar edineceğinizi düşünüyoruz.
Diş hekimliği öğrenciliğinin hep zor bir öğrencilik olduğu söylenir. Aslında zor olmakla birlikte bizler bu eğitim içerisinde sosyal, kültürel ve sportif bir takım aktiviteler katmak suretiyle çok daha eğlenceli ve güzel bir hale getirmek için elimizden geleni yapma konusunda kararlıyız.
Fakültemizin web sitesinden sizin için yaptığımız hazırlıklar hakkında bilgi de alabilirsiniz. Veya şu ana kadar yaptığımız faaliyetler de orada yer alıyor. Yeni bir fakülteyiz. Sabırsızlıkla sizi bekliyoruz.
Evet, tüm öğretim üyelerimiz ve idari personelimizle birlikte heyecanla ilk gelecek öğrencilerimizle tanışmak için sabırsızlanıyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.